Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LOL Bebek dergisini açıp içini inceleyeceğiz. Hadi bakalım açmaya başlayalım. Bakalım nereden açılıyormuş. Bakalım önden mi arkadan mı? Arka mı? Dur şuna bakalım. İşte burası. Açtık arkadaşlar. Ve şimdi sürpriz paketimizle beraber bunu da açtık. Şimdi dergimizi inceleyelim. Çok az bir inceleyelim arkadaşlar. Ondan sonra bakarız. Kapağında bakalım %100 orijinal yazıyor arkadaşlar. Rose Surprise yazıyor. 2020 sayısı ikinci dergi. Yaşasın, yaz geldi. Güneş gibi parlarım. Pırıltı zamanı. Kendi sürpriz kutunu yap. Işıltılı giysiler tasarla gibi şeyler söylüyor. Burada da yani en sevdiğim ders gibi şeyleri yazıyorsun. Geliştirmem gereken ders. Başarmak istediğim hedefler. Yapmanı en sevdiğin şey. İşte bunları diyor. Burada da bir tane rozet var arkadaşlar. Arkadaşlar, bu sürpriz paketi merak ediyor musunuz? Şimdi ilk merak edilen şeyi açacağız. Dıt, dıt ve açıldı. Şimdi teker teker çıkartıyorum. İçinden bir tane LOL bebek çıkartması çıkıyor arkadaşlar bu şekilde. Bir tanesi Q Baby galiba. Bunlar da kalpler arkadaşlar. Bu da Waffle Baby. Bu da ise Princess Baby. İşte LOL. Şimdi diğerlerini çıkartalım. Arkadaşlar bu da bir Miss Girl'ın fotoğrafı arkadaşlar. Bakın. Şimdi diğerlerini de çıkartalım. Burada bir tane Waffle Girl'ın işte şeyi çıktı. Nasıl deniyor? Ha. Plaket çıktı. Şimdi bunu açalım ve şey yapalım. Burada da tutma şeyi var arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde takıyoruz ve yerinde durmasını sağlıyoruz. Arkadaşlar bu parça ne işe mi yarıyor? Bu parça bebeğimizin ayakta bu şekilde durmasını sağlıyor arkadaşlar. Ve şimdi bunu takıyoruz. Ve taktık. Harika bir LOL bebek oldu. Görüyor musunuz? Şimdi çıkartmalarımızı da kenara koyarsak yırtılmazlar. Ve sürpriz paketimiz de bu kadardı arkadaşlar.
Şimdi diğer dergimize geçelim. Diğer sürpriz dergimize geçelim. Arkadaşlar bunu anlattığına göre, arkasında anlattığına göre bu bir lol bebekler için dans pistiymiş arkadaşlar bu şekilde. Çıkan lol bebekleri bu şekilde dans ettiriyormuşsunuz arkadaşlar. Böyle oturtuyormuşsunuz, hareket ettiriyormuşsunuz. Hani normal dans pistleri var ya, o şekilde. Evet arkadaşlar, bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.